Herkese selamlar. Bu bölümde ders dışı egzersiz planı hazırlama ile ilgili bir tanıtım videosu hazırlamaya çalışacağım arkadaşlar. Öncelikle HemKursPlan sitemizin sağ üst tarafında giriş yap butonuna tıklıyoruz. Kullanıcı adı ve şifremizle giriş yapıyoruz. Ana sayfada 3. satırda orta bölümde ders dışı egzersiz planı hazırla bölümüne tıklıyoruz. Bu ders dışı egzersiz çalışmalarını bakanlığın yayınladığı şekilde aldık. Ama daha sonra talep edilen hepsini eklemeye çalışıyoruz. Mesela proje hazırlama, ders dışı egzersiz faaliyeti daha sonradan bir öğretmenimiz tarafından talep edildi. Ona uygun hazırladık. Drama okul öncesi yine başka bir öğretmenimiz tarafından talep edildi. Ona göre hazırladık. Buradan drama okul öncesini seçiyorum ve modülü seçiyorum. İleri tuşuna basıyorum. Başlama ve bitiş tarihini siz belirliyorsunuz arkadaşlar. Nasıl onay alındıysa o şekilde belirliyorsunuz. Örnek veriyorum. 20.09.2025'te başladım. 16.06.2026'da bitireceğim. Bu tarihte çok hata yaşıyoruz. Bazen burası dalgınlıkla 2025 yazılabiliyor. O zaman tabii ki PDF boş çıkıyor. Çünkü ileriye doğru gidebileceği bir tarih yok. Tarih bölümüne dikkat edelim arkadaşlar. Hangi gün ne kadar kaç saat yapacağımızı belirliyoruz. Başlangıç ve bitiş saatini de belirliyoruz. Örneğin ben pazartesi günleri 2 saat şeklinde planlayacağım. Ve çıkış 15.30'dan örneğin 17.10 saatine kadar planlayacağım. İleri diyorum. Ara tatilleri veya işte 28 Ekim diyelim ki 19 Mart Ramazan Bayramı arifesi, onları bu bölümden çıkarabilirsiniz. Örneğin 28 Ekim'i çıkarmak istiyorum. Tıkladım. Gerçi 28 Ekim salıya geliyor ama olsun, deneme amaçlı söylüyorum. 28 Ekim'e tıkladım. Aşağıda eğer 0 şeklinde bırakırsam bugüne ders atamayacak. Yani tatilse eğer 0 seçmem gerekiyor. İleri butonuna basıyorum. Çalışma alanı, bu ders dışı egzersizi nerede yapacaksınız? Bunu belirliyoruz arkadaşlar. Örneğin kütüphane diyorum ben. Kütüphanede yapılacak bu çalışma diyorum. İleri tuşuna basıyorum. Yine kurum adı, müdür adı, müdür yardımcısı adı ve öğretmen adı şeklinde bilgileri dolduruyorum.
Bitir tuşuna bastığımda ders dışı egzersiz planımı sistem otomatik olarak hazırlıyor. Bu bölümde başlama bitiş tarihi 16 Haziran yazmıştım. <clears throat> En son bu tarihleri kontrol ettiğimi onaylıyorum ve plan indir butonuna basıyorum. Planım hazır. Bu format bakanlığın yayınladığı şekilde genelde kurumlardan örnekler alıp o formatlara göre ilerleme sağlıyoruz. Gördüğünüz gibi yine bütün planlarda Atatürkçülük konularının olması gerekiyor. Onları da ekliyoruz arkadaşlar planların içine. Gördüğünüz gibi ilk günden son güne kadar ders dışı egzersizle ilgili, yani bu konuyla ilgili dramaydı seçtiğimiz okul öncesi drama ile ilgili bütün kazanımları gün, saat bilgisi, çalışma alanı bilgisiyle karşımıza sistem çıkarıyor. Otomatik olarak indiriyoruz. Hepinize iyi çalışmalar dilerim. Kolay gelsin.